Yapılan çeşitli Ar-Ge çalışmaları ile Türk Silahlı Kuvvetleri'nin teknolojik silah gücü günden güne artırılmakta. Beklentimiz savaşların sona ermesi fakat insanlığın savaştan vazgeçmesi pek de mümkün gözükmüyor. TAI T F X, TUSAŞ tarafından şekillendirilen Türkiye'nin iki bin yirmili yıllarda seri üretim aşamasına geçmeyi planladığı jet eğitim uçağı ve muharip uçak tasarım ve üretim projesidir. Beşinci nesil savaş uçakları sınıfında yer alacak. Sahip olduğu aviyoniklerle ve radar dalgalarını sönümleme özelliğine sahip kompozit malzemelerden üretilecek. Radarda düşük görünürlüklü bir gövde tasarımına sahip olması amaçlanan T F X'in iki bin on bir yılı itibariyle TUSAŞ tarafından kavramsal tasarım aşaması başlatılmış olup, kavramsal tasarım çalışmaları iki bin on üç yılı içerisinde tamamlandı. Yurt içinde orta ve uzun menzilli, güdümsüz silah sistemi geliştirme projesidir. En uzun menzilleri altmış beş ve yüz on kilometre olan iki adet roket, bunları fırlatacak silah sistemi ve bu çalışmalara temel teşkil eden çok kritik teknolojiler geliştirilmiştir. Halen yürütülmekte olan çalışmalarda fırlatıcı araç prototip üretimi gerçekleştirilmektedir. Tamamen ulusal mühendislik ürünü olan Toros, dünyanın en iyi topçu roketi sistemleri arasında yer almaktadır. Gelişmeye açık olan ve ihracat potansiyeli bulunan Toros projesinde geliştirilen teknolojiler ve edinilen birikim ile daha önceden hayal bile edilemeyen projelerin önünü açarak çok karmaşık sistem ve teknoloji projelerinin yurt içinde başarıyla gerçekleştirilebileceği kanıtlanmıştır. Proje kapsamında çok sayıda alt sistem yer denemesi ve sistem uçuş denemesi gerçekleştirilmiş ve tüm denemeler başarıyla sonuçlanmıştır.
Havelsan, yürüttüğü Ar-Ge çalışmaları sonunda ateşkes adı verilen keskin nişancı tespit sistemini geliştirdi. Sistemde sekiz mikrofon kullanılıyor. Bu mikrofonlardan alınan veriler üzerinde yoğun sinyal işleme algoritmaları çalışıyor. Ateşkesle keskin nişancı tüfeğinde merminin namludan çıkarken oluşturduğu ses dalgaları ve merminin hedefe giderken oluşturduğu şok dalgaları algılanarak merminin geliş yönü ve ateş kaynağının konumu yüksek doğrulukla tespit edilebiliyor. Şok dalgaları ve namlu sesinin birlikte kullanılması hassas konum belirlemede kritik rol oynuyor. Sistem sayesinde yirmi dört saat dinleme yapılarak silahı kullanan kişinin yönü ve yeri belirlenebiliyor. Böylece karşı sistemler kısa süre içerisinde o bölgeye yönlendirilerek tesisin güvenliği sağlanabiliyor. Hisar füzeleri, askeri üs, liman, tesis ve birliklerin hava tehditlerinden korunması amacıyla savaş uçaklarına, taarruz helikopterlerine, seyir füzelerine ve insansız hava araçlarına karşı kullanılan hava savunma füzeleridir. Hisar füzeleri aile bütünlüğü içinde modüler yapıda, farklı platform entegrasyonlarına ve değişen atış kontrol ve komuta kontrol altyapılarına uyumlu şekilde tasarlanmıştır. TÜBİTAK tarafından geliştirilen ilk milli elektromanyetik silah sapan sadece enerji kullanarak barutsuz mermi atabiliyor. Elektromanyetik enerji sayesinde mermiler sesin on katı hızla hedefe ulaşabiliyor. Sapan'ın testleri iki bin on dört yılında yapılırken ilk prototip üretimi de tamamlandı. Dünyada elektromanyetik top teknolojisini üretebilen sadece iki firma bulunuyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin zırh delici tank savar ihtiyacını karşılamak amacıyla geliştirildi. Orta menzilli ve uzun menzilli füzeleri Mızrak O ve Mızrak U olarak adlandırıldı. Mızrak U sekiz kilometre, Mızrak O ise beş yüz metre menzile sahip. Gündüz ve gece tüm hava koşullarında ateşlenebiliyor. Mızrak füzeleri Atak T yüz yirmi dokuz helikopterlerine entegre edilecek.
Özel polimer gövdeye sahip olan M C yirmi sekiz S A, modern silahlarda mevcut olan emniyet sistemine de sahip. Sonradan entegre edilebilmesiyle kendi alanında dünyada bir ilk olan tabancanın emniyet mandalları da opsiyonel. Bunların yanı sıra M C yirmi sekiz S A, gövde ve şarjör grubu aynı kalacak şekilde dokuz milimetreden kırk kalibreye geçiş yaparak yine kendi alanında dünyada bir ilki başarmakta. Som seyir füzesi, TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen, üretimi ise Roketsan tarafından yapılan yüksek kesinlikli, kara, deniz ve hava platformlarından atılabilen yeni nesil bir seyir füzesidir. iki bin altıdan beri tasarlanan füze, Türkiye'nin yerli imkanları ile kuş bakışı yüz seksen kilometre uzaklıktaki sabit ve hareketli hedefleri vurmak için ürettiği ilk füzedir. İlk versiyonunda iki yüz otuz kilogram harp başlığına sahip olan toplamda altı yüz kilogram ağırlığındaki füze tüm hava şartlarında görev yapabiliyor. Altay, Türkiye'nin ana muharebe tankıdır. Türkiye'nin en büyük kara platform projesi kapsamında geliştirilen Altay, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gelecek ihtiyaçlarına cevap vermek üzere tasarlanmıştır. Son teknolojiyi kullanan Altay, artırılmış görüş kabiliyeti, hareket kabiliyeti ve atış gücüne sahiptir. Altay tankı seri üretimi için zaman çizelgesine de yer verildi. Buna göre şirket seçimi iki bin on yedide yapılarak sözleşme imzalanacak. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda üretim hattı ve kalifikasyon testleri tamamlanacak. iki bin yirmide ise on beş adet, iki bin yirmi birde yirmi adet tank üretilecek. Nüfuz edici bomba, yerüstü ve yer altındaki hedeflere karşı kullanılmak üzere tasarlanan ardışık delici harp başlığı teknolojisine sahip Türkiye'de geliştirilen ilk beton delici mühimmattır. Nüfuz edici bomba testlerde hedefleri başarıyla vurarak yapay veya mağara gibi doğal sığınakları yok edebiliyor. iki buçuk metre boyunda sekiz yüz yetmiş kilogram ağırlığındaki bomba, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterindeki savaş uçaklarının tümüne takılabiliyor. Bombanın seri üretimi Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu tesislerinde yapılıyor.
İlk etapta özel kuvvetler için düşünülen sistemin yakın gelecekte piyade birliklerinden başlayarak arazide görev yapan tüm birimlerde kullanılması planlanıyor. Geleceğin Türk askerinin silahı ise NATO'nun ağırlaştırılmış testini dünyada geçen tek silah olan M K E'nin ürettiği yeni nesil piyade tüfeği M P T yetmiş altı olacak.